Son sekiz yıldır arkadaşım Sherlock Holmes'la soruşturduğumuz olayları kağıda dökmek benim için bir alışkanlığa dönüştü. Asla ve sıradan sayılamayacak bu soruşturmalar kimi zaman trajik, bazen de komikti. Holmes para için değil, bu işe olan aşkı için çalıştığından sıradan hiçbir dosyayı kabul etmiyordu. Çalışmalarına yaklaşımı gayet basitti. Olay ne kadar karışıksa aldığı haz da o kadar artıyordu. Notlarımı gözden geçirirken soruşturduklarımız içinde en tuhaf olanının şimdiye dek hakkında yazma fırsatı bulamadığım Benekli Kordon vakası olduğunu görüyorum. O zamanlar genç bir hanımefendiye ettiğim gizlilik yemini beni bu olayı arşive eklemekten alıkoymuştu. Ancak şimdi üzücü vefatı beni yeminimden azat ediyor. Artık Doktor Gransby Roland'ın ölümünün ardındaki gerçekleri anlatabilir.